Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dizinin devam çekiyorum. Sanırım dokuzuncu bölüm olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Neyse. Devam edelim. Bu arada bu kızı gene değiştirdim. Diyeceksiniz ki lan yeter. Şu kardeşini de değiştirdim. Şu kızı. Ay ben de diyorum neden tıklamıyor ya. Tamam. Neyse devam edelim. Ee, ne yapacağız? Yani bugün pazar günü. Yani büyük bir ihtimalle bilmiyorum ya. Ee, yemek yerine gidelim bence. Olur. Ama ben üstümü değiştireyim ve bu ne alaka? Bu ne alaka? Bu nereye koyabilirim? Ver ben götüreyim. Şunu da götüreyim istersen. Olur, teşekkürler. Rica ederim. Şuraya koyabilirim diye düşünüyorum. Geldim. Hoş geldin. Bu arada ben bunlara bir tık fazla kıyafet ekledim. Bunu da var biraz. Üf, ben çok yoruldum. Ya yemek yiyelim mi? Olur ya. Dur ben de üstümü giyineyim. Hmm, şunu giyeceğim. Şunu da çıkart. Şunu da koy. Şurada dursun. Heh. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Hadi gel gidelim. Ben şu tokayı da alayım. Bunu değil. Şunu alayım. Bu da burada dursun. Tamam. Ya da bu biraz kötü oldu. Hadi gel gidelim. Gidelim. Ben erkeklere söyleyeyim istersen. Dur neyse ya, onlar isteyince gelir. Tamam. Hiç uğraşamayacağım. Şöyle gideceğim. Şimdi burada şey var. Yani isteyen istediğine göre yiyebiliyordu aslında ama sonradan kural getirdiler. Bakalım. Burada kim varmış? iki A ve iki B. Sen nesin? Ben sanırım iki A'yım. Evet ben iki A'yım da reçel ne alaka? Aman takma ya. Kimse de, herkes de istediğini yiyor. Bak burada var. İkimize de noodle yapayım mı? Bunu fark ettim şu an. Olur. Ben noodle severim. Tamam yapıyorum. Bu arada bu gözlük daha iyi sanki. Buna gözlük yakıştı gibi. Bakayım da, da. Bence böyle daha iyi.
Kahverengi çok uymuyor ama bu şey ya. Koyu tenli ya biraz. Neyse bunun bu. Hemen odaları alalım. Tamam. Ben hemen yapayım. Sen çekil. Hı. Bu arada başka yapacak yer mi bulamadın demeyin yani şimdi. Aa. Ha tamam. Neyse bir şey hadi gel. Burası erkekler odası mı ya? Koku ne ya? Bro kalk lan. Ay bu ne? İşte. Ha kalkmış mıydım lan? Kalktım ha kalktım. Bu arada bunlara kıyafet ekledim. Bu, bunun kıyafeti yok değil bu arada. Bunlar ortak kıyafet kullanıyorlar. Neyse. Koku da ne? Neyse kızlar bir şeyler yapmıştır ya, takma. Tamam ben de birazcık uzanıyorum. Bu arada telefon bakıyormuş gibi düşün. Şey değil yani, uyumuyor. Ben de ne yapsam, ben de telefon bakayım biraz. Bu arada bu telefonlardan, şu telefonlardan koydum bunlara. Ha, pişmiş. Unuttum ya. Biraz fazla yanmış. Yani yanmamış da birazcık yanmış gibi olmuş. Sorun değil ya, ben yerim. Ee, tamam. Bu arada burada çatal kaşık falan ha, varmış. Bunlar çatal falan vermeyeceğim. Çok uza- uzatıyor o zaman. İşte bunlar yerler falan. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Teşekkürler. Şunu atalım şuraya. Toplarlar. Olur. Hmm, ne yapalım? Aa, burada da yiyecekler var diye unuttum. Bir şey olmaz. Mikrodalgada vardı. Mikrodalgada da yapabilirdik. Aman. Yürü git. Wow, uçtu. Tövbe. Bu arada televizyon yokmuş. Burada da yeni fark ettim. Hmm, ne yapsak ki ya? Bilmiyorum ki. Bence yatalım ya. Ben çok yoruldum bugün. Ne yaptın ki? Yattım kardeşim. Sorun mu var? Tamam kardeş. Sakin ol. Aa, bunu oynayalım mı? Olur. Ya kanka ben acıktım ya. Ben de acıktım ya. Hadi gel yemek yiyelim. Bırak şu telefonları. Telefon bağımlısı. Ya sen, ne, sen nesin o zaman? Ben akıllı bir çocuğum. Allah Allah. Ben akılsız mıyım yani? Evet. Tövbe estağfirullah. Neyse bakalım bir. Yumurta yapıyorum ha bak. Sonradan. Neyse pişireyim şunları.
Neyse şunları da pişireyim. Ay bunun kapısı neymiş ya? Şunu da al. Ay yakmışsın. Ee, <laughs> Bunlar temiz bence ya. Ay lekeliymiş. Ben neyse yiyeceğiz artık. Bana yanığı mı verdin cidden? Evet. Ne sandın? Bu arada kirli tabaklarda yedik ha. Çok pissin. Midem bulandı. Sağ ol. Neyse tamam. Başlatıyorum. Ya. Bu arada bunlar oynuyormuş gibi düşün işte. Bunlar böyle bir yarım saat oynarlar ve akşam olur. Bunlar ne yapıyor ya? Üf, oturalım. Bu arada bunlar o sırada da oturuyormuş gibi düşünün. Ne yapıyorlar bunlar kaç saattir ya? Size ne? Kanka hadi üçüncü tur ya hadi. Yeneceğim seni, yeneceğim. Ben kendi kaleme attım. Kanka benim çok uykum geldi. Benim de. Yatalım mı? Olur. Hadi gel. Hadi gidelim. Lan biz de yatsak mı? Yatalım. Hmm. Ama sen okul formasıyla mı geziyorsun? Unutmuşum ya, ne var? Neyse ben okul forması almadım. Ay alsana ya. Bir an almayı unuttum. Neyse. Sen onu falan giyersin, ben de şunu giyeyim. Şurada dursun. Pardon, burada değil, şurada. Ben ne giyeceğim? Tamam, sen de bir şeyler bul. Mesela bak bunu giyebilirsin. Ay bu ne ya? Güzel işte ya. Fiyat. Yemin ediyorum dalga geçecekler benimle. İyi geceler. Sana da. Ben de giyindim, hadi yatalım. Olur, ben şu bilgisayarı kapatayım. Heh, tamam hadi yat. İyi geceler, iyi geceler. Sabah olur.
Ne oluyor ya? Bu arada alarm gibi düşünün. Çünkü alarm yok. Aa, alarm çalıyor. Kapatayım. Saat kaç? Ne? Çok erken. Neyse ya gidelim. Bu arada ben şu kızın adını unuttum. Adını unuttum şu an. Nazlı'ydı galiba, bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Bu yüzden bu kızın adı Ela. Pardon, Ela değil. Bu kızın adı Sude olacak bu yüzden. Sude hadi kalk. Geç kalacağız, hadi kalk. Ne oldu Elanur? Geç kalacağız. Ha tamam. Şöyle alayım ben. Bu arada bunun kitapları hiçbir şey yok. Sadece şu var. Şu var. Burada ya fark ettin mi? Burada, burada kitaplar varmış. Hazırım şeyimi. Ben de forma almadım ya. Ben de bugün alacağım. Ha, ben de bugün alacaktım. Beraber alırız. Tamam. Şunu kapatalım. Ben de giyineyim. Ne giysem bunu giyeyim. Okuluna gidiyorum sonuçta. Kapatayım. Bunu takabilirim. Düğüne gidiyoruz ha. Ya. Alt tarafı bir toka taktım ya. Yok canım, ben bir şey demedim zaten. Aynen demedin. Bu arada bu kitap onda da var. O yüzden ya ben koydum. Nerede? Ha şurada. Cüzdanımı da alayım, ne olur ne olmaz. Tamam. Ben hazırım, hadi gel çıkalım. Şu telefonu da alayım. Ay ben de telefonumu unutuyordum ya. Hadi gel. Bu arada bu erkekleri hazırlamayı unuttum. Üf, sabah olmuş. Direkt giyin çık işte. Bu arada bunu da bunların şey yok. Ee, çantası. Bunlar direkt eline götürecek. Bu yüzden. Ne gerek var çantaya ya? Hadi git. Ha, şey. Hı. Şunu koy. Bu benim de herhalde ya. Pişt kalksana. Ne oldu ya? Sabah oldu hadi. Ay unutmuşum. Niye kaldırmıyorsun beni? Ne bileyim ya.
Ama telefonda çıkalım. Alayım şunları. Ee, hadi gel. Tamam. Bu arada bu kalemmiş. Kalemi de boğaz. Tamam hadi gel. Hadi çıkalım. Bu arada başlatmayı unutmuşum. Bu arada bu çantayı bunu yaptım ha. Gel. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Ben kaç kere dedim size buraya geç kalınmayacak diye. Hocam ama kusura bakmayın yani. Geç yerine bir de olmasın bak. Seni yok yazdım zaten cezalısın. Hocam. Git. Tamam. Ben de oturuyordum herhalde. Hocam. Merhaba. Ha, merhaba çocuğum. Geçene. Geç. Sen de yok yazdım ha. Tamam hocam. Hoca da bize hep yok yazıyor ha. Vallahi ya. Ne konuşuyoruz be? Konuşmayın. Bu arada tam tamına iki kişilik yer kalıyor ama onu da yapamayacağım yani. Ulan gene kim geldi lan? Gir. Merhaba hocam. Kızım sen kimsin? Hocam ben bu okulda yeniyim de. He. Geç bakayım yerine. Geç. Ge He kızım. Ersesene ya. Geç yerine. Şuraya. Kızım ben senin yerine ayarlayayım. Bir dakika. Heh, şuraya geçebilirsin. Tamam. Hoca hoca. Hop hop hop. Ay. Ne yapıyorsun benim dersimde ha? Hocam ben hiçbir şey yapmıyorum. Ha hiçbir şey yapmıyorsun. Yok yazdım sen ha. Hadi o kız yeni geldi diye hiçbir şey yapmadım da neyse. <sighs> Yazalım bir şeyler. Evet çocuklar, bunları tahtaya yazıyor, yazıyoruz bunları. İşte zil çalar ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.